Türkçe'ye Vahşiler olarak çevrilen Hostiles, Amerikalı ruhunun özü sert ve yalnız, acılara dayanıklı ve katildir, bu gerçek hiçbir zaman değişmemiştir diye başlayan ilginç bir filmdir. Film boyunca etrafta olup biten her şeye karşı, can sıkıcı biçimde kayıtsız kalan ve pokercilere özgü ifadesiz yüzüyle, insanda bazen filmi izlemekten vazgeçme duygusu yaratan Yüzbaşı Joseph rolündeki Christian Bale'ye geçmeden önce, filmden söz etmem gerekiyor. Scott Cooper'ın yönettiği film, Komançilerin saldırdığı bir evde işledikleri vahşetin görüntüleriyle başlar, kocası saldırıya karşı koyarken, üç çocuğuyla birlikte ormana kaçmaya çalışan Rosalie'nin yaşadıkları, izleyiciyi büyük bir nefret dalgasının ortasına atacak cinstendir. Hemen ardından gelen sahnede ise, bu kez tutuldukları hapishaneden kaçmış bir Kızılderili ailesini yakalayıp geri götürürken askerlerin sergilediği zalimane tavırlara karşı, kayıtsız kalan Yüzbaşı Joseph'i görürüz. Yıllarca Kızılderililerle savaşmış, erkek, kadın ya da çocuk ayrım yapmadan katletmiş ve Kızılderililere karşı acımasızlığıyla ünlenmiş Yüzbaşı Joseph'i, kaleye döndüğünde hayal bile edemeyeceği bir görev beklemektedir. Hükümet bir halkla ilişkiler projesinin ayaklarından biri olarak, uzun zamandır tutsak olan Cheyenne şefinin ve ailesinin serbest bırakılmasına karar vermiştir. Bu kararın alınma nedenlerinden biri de, Şef Sarı Şahin'in, kanser yüzünden zaten ölüyor olmasıdır. Ancak Kızılderili şefinin doğduğu topraklara doğru yapacağı bu tehlikeli yolculuğa refakat ederek, aileyi Montana'daki Ayı Vadisi'ne götürme görevi en olmadık kişiye, yani Yüzbaşı Joseph'a verilmiştir. Görev kendisine tebliğ edildiğinde duyduklarına inanamayan yüzbaşının dozu kaçmış itirazları bile işe yaramayacaktır. Çünkü görevi kabul etmemesi askeri mahkemede yargılanma ve bu görevden sonra hak edeceği emekliliğe veda anlamına gelmektedir. Ertesi gün seçtiği bir müfreze asker eşliğinde Şef Sarı Şahin, oğlu, gelini ve torunlarıyla birlikte, Montana'ya doğru çaresizlik içinde yola çıkarlar. Yüzbaşı kaleden ayrıldıktan kısa bir süre sonra, bütün Kızılderililerin zincire vurulmasını ister ve yola öyle devam edilir. Komançi bölgesinde uğradıkları Kızılderili saldırısında, elleri zincirlenmiş olmasına rağmen Cheyenne Kızılderilileri, Komançileri püskürtme konusunda askerlere yardım ederler. Yolun devamında yakılmış bir çiftlik evinin kalıntıları arasında, aklını kaybetmiş gibi görünen bir kadına rastlarlar. Kucağındaki bebeğe sıkıca tutunmuş olan kadın, filmin başındaki Komançi saldırısından sağ olarak kurtulan Rosalie'dir. Kocası, iki kızı ve kucağındaki bebeği bile öldürülmüş olan Rosalie, derin bir şoktadır. Rosamund Pike'nin inanılmaz oynadığı Rosalie karakterinin, yaşadığı ve hissettiği her şeyi sadece yüzüne bakarak anlamak hiç de zor değildir. Tarifsiz acılar içindeki Rosalie'nin eşi ve çocuklarını gömen grup, onu da yanlarına alarak yola devam ederler. Yolculuk boyunca Rosalie'nin yanlarında olması, yüzbaşıyı farklı, eskisi gibi olmayan ama yeni halinin de ne olduğu anlaşılmayan bir karaktere dönüştürür. Yönetmen Scott Cooper bu yolculukta, birbirlerinden nefret etmek için sınırsız sayıda nedenleri olan insanların, yol boyunca yaşadıkları değişimi anlatır.
Yolda hem Kızılderililerin hem de beyaz adamların saldırılarına uğrayan ve her saldırı sonrasında bir dostu gömmek zorunda kalan grup, ortak düşmana karşı birbirlerine tutunmayı öğrenmek zorunda kalacak ve bu durum herkesi giderek daha vicdanlı insanlara dönüştürecektir. Scott Cooper'ın ırkçılık denilen illetin, insan doğasında yarattığı tahribatın ne denli korkunç ve büyük olduğunu, bu illete tutulmuş insanları iyileştirerek ve göstererek anlattığı Hostiles'i, bazen öfkelenerek, çoğunlukla da hüzünlenerek seyrettiğimi bilmenizi isterim. İyi seyirler. Gurme, yedi virgül yedi.